Herkese merhabalar. Ben Funda Gokkaya. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün damla çikolatalı kayısılı kek tarifimiz var. Tariflerimizi açıklama kısmında ve sosyal medya hesaplarımızda da bulabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi kekimizin malzemelerine geçebiliriz. Kekimizin malzemeleri 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 14-15 adet kayısı, 1 çay bardağı damla çikolata, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 12 çorba kaşığı dolusu un. Kayısılarımızı minik minik doğrayalım. Kayısıları doğradık. Hamur yoğurma kabımıza şekerimizi ve yumurtamızı alalım. Mikserle bir 3-4 dakika çırpalım. Şekerimizi ve yumurtamızı güzelce çırptık. Sıvı yağ ve sütü ilave edelim. Tekrar bir 3-4 dakika çırpalım. Unumuzu ve kabartma tozumuzu, vanilyamızı ekleyelim. Bir iki dakika daha çırpalım. Kayısıyı ve damla çikolatayı ilave edelim. Bir iki dakika daha çırpalım. Kekimizin hamuru hazır. Kalıbımızı yağlayalım. Üzerine biraz un serpiştirelim. Hamurumuzu kalıbımıza boşaltalım. Kekimiz fırında pişmeye hazır. Soğuk fırına koyacağım. Fırının ısısını 160 dereceye ayarlayacağım. Kabarana ve üstü kızarana kadar yaklaşık 40 dakika pişireceğim. Damla çikolatalı kayısılı kekimiz pişti. Pişmesi ve hazırlığı dahil olmak üzere 50 dakikamı aldı. Verdiğim ölçülerden 18 dilim çıkıyor. Soğuduktan sonra dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.